Tanımlarken orada sadece P K K'ya dönük değil, rejim ve onunla işbirliği yapan güçlerin bölgeyi terörize etmesine dönük bir takım adımların atılacağı ifade ediliyor. Şimdi bu sebeple harekat sadece P K K'yı, P Y D'yi hedef almayacak. P K K ve P Y D ile birlikte bence Esed rejimini de hedef alacak. Bu sebeple yani H D P'nin burada hani P K K'nın zarar görmemesi, P K K'nın bölgede kurmak istediği garnizon devletinin önünün açılması yönünde talepleri malum zaten. Orada bir kimse ihtilafta değil. Ancak C H P'nin H D P'yi kollamanın yanı sıra bence aynı zamanda Esed rejiminin bölgede herhangi bir içine zarar görmemesi yönünde Türkiye'nin bölgeyi domine etmemesi, çünkü domine ederse Esed rejiminin de Esed rejiminin de P K K ile beraber zaafa uğrayacağı yönünde bir kaygısı olduğu kanaatindeyim. Biliyorsunuz Sayın Kılıçdaroğlu'nun öteden beri söylemi nedir? C H P sözcülerinin ya da C H P'ye yakın olan yayın organlarının sözcüsü, efendim Esed meşru bir rejimdir. Efendim Baas iktidarı işte elli yıllık bir junta falan değildir. Son derece demokratik, son derece ilerici bir e, yönetim vardır. O kimyasal katliamları, o cezaevinden efendim fışkıran on binlerce insanın işkence edilerek öldürülmüş cesetlerinin filan bir önemi yok. O denizlerde boğulan çocuklar, yıkılan şehirler, Halep'i, Hama'yı, Humus'u, efendim Dera'yı, bunları falan şey yapmayın yani Esed çok melek gibi bir adam da işte bu Tayyip Erdoğan girip Suriye'yi perişan etti diye bir propagandası var. Dolayısıyla şunu söylemek istiyorum. Türkiye'deki e, C H P e, gibi bir ana muhalefet partisi ve onun yanında ya da yöresinde konumlanmış, konuşlanmış olan hemen bütün sol partiler Esedçidir. Esed cuntasının yanındadır. Sisi cuntasının yanındadır. Onların yurtta sulh, cihanda sulh'tan anladıkları bölgeyi böyle askeri, despotik cuntaların yönetmesidir. Dolayısıyla sadece P K K zarar görmesinin hikayesi değil. Sadece H D P ile yan yana konuşlanma, efendim ona ilişkin bir taktik geliştirme meselesi değil. Aynı zamanda Esed rejiminin zarar görmemesi yönünde de adımlar atıldığını düşünüyorum.